Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte fenoti T V'de sıfırlama yani resetleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. fenoti T V ünitenizi sıfırlamak için yapmanız gereken Fenoti televizyon kumandasını elinize alıp menü butonuna tıklamak, menüden ayarlar, genel ayarları görüp T V yeniden kur adımlarını takip ederek cihazın sıfırlanıp yeni kuruluma hazır hale getirilmesini sağlamaktır. Yani yeniden kurulum için sıfırlamanız gerekiyor ya da herhangi bir ayarını değiştirdiniz fakat ayarının eski haline bir türlü getiremediniz. Bu, bunun için fenoti T V sıfırlamanız gerekecektir. Sıfırlamak için ekrandaki adımlar sizlere yardımcı olacaktır. Kumandanızdan dediğimiz gibi menü, ardından ayarlar, genel ayarlar, T V sıfırla seçeneğini tıkladığınızda Fenoti televizyonu fabrika ayarlarına geri döndürebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.